Merhabalar arkadaşlar, Skyrim'e hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gidersek rahatladık. İlk önce üstümüzdeki fazlalıkları bir bırakalım. Bir kule yakın.
I've been looking for you. Got something I'm supposed to deliver. Your hands only.
Gene ne getirdin?
Let's see here. A note from someone named Calcelmo in Markarth. Looks like that's it. Got to go.
Peki. Calcelmo ne istiyormuş? Ragnar patlayan buz cüce kısa oku adlı nesneyi ele geçirdiğini öğrendim. Öyle bir nesneyi nasıl bulduğundan pek emin değilim ancak araştırmam için bir tanesini bulmaya çalışıyorum. Eğer hala sendeyse yoksa başka bir tane bul. Onu bana Markarth'a getirirsen minnettar olurum. Peki. Üstümüzde vardı herhalde. Benim udu. Bunu da bir ara ıssız kente götürüp teslim etmek lazım. Kusurlu varlığa isme göre sıralanmış durumda. Bizim karanlık yıldızımız nerede? Atam bıraktık. Bölüm arasında fark etmeden satmış olamam ya. Hiç ruh cevheri satmadım. Burada da yok.
Demircilik malzemelerini bırakırken mi araya karıştı? Neyse, bölüm arasında tekrar bakarız buna. Kitapları düzenlerken de karışmış olabilir. Buradan hiçbir şey satmadım. Satmış olamam. Eğer önceki videolarda fark ettiyseniz arkadaşlar, bir yerde bıraktıysam söylerseniz sevinirim. <laughs> Nasıl bulacağım bilmiyorum. Atımızda yok değil mi? Bir yere yerleştirmiş de olamam. Bir platform bir şey var mıydı ki Mirkule'de? Neyse, görevlere devam edelim. Şu anda nasıl olsa ruh cevheri gerektirecek bir eşya kullanmıyoruz. Dorian, uyuyor musun?
Cozy little place, isn't this?
Hope you're getting along with Isran. It takes some getting used to.
Sorin, geliştirilmiş Dwemer arabaletini de öğrendik.
You never disappoint. What have you got there? Now this is a find. Plans for improving the Dwemer crossbow. This should add some extra punch to an already devastating weapon. Here, let me show you how this works. I'll have some for sale soon.
Peki bir şeyler satıyor musun bakalım?
It's sort of a random assortment of things. See anything useful?
Buna ihtiyacımız yok ama <laughs> sende 3000 altın yok. Buna da ihtiyacımız yok. Başka nasıl yardımcı olabiliriz?
Speak with Gunmar. He has something for you.
Peki.
Farewell.
Ganmar.
This is fine for now, but we can't stay holed up here forever.
Sen ne istiyorsun? Sen bir şey istemiyorsun. Peki.
Isran had a surprising stockpile of weapons and armor.
Sende yay var mı?
Take a look.
Ok daha doğrusu. Ok, çelik var.
Good luck.
Burada görevlerimiz bitti. Antik teknolojilerin hepsini bulduk. Bundan sonrakiler savuşturucu saldırı, vampir avcılıkları hep Ganmar'a gelip ödül avına çıkacağız. Yani sürekli buraya gelip görevlere devam etmeye gerek yok artık. Şimdi buradan Vadi Kent'e gidelim. Sen Ganmar mı açık kaldı? Evet. İlk önce Vadi Kent'e gidelim. Burada Melior muydu? Mjoll muydu? Bir kadın savaşçı vardı. Saatimiz kaç?
Herkes tezgahının başına geçmiş. Ama etrafta dolanan bir kadın savaşçı yok. Daha çıkmamış mıdır?
If you've got the coin, you've come to the right place. Pull up a seat.
You have some nerve coming back here after what you did to Keerava.
Louise Letrush. Daha Ayaz görevini yapmamış mıyız? Önceki serilerde
Is there something I can do for you?
daha serinin başlarında yaptığımız görevlerdi bunlar arkadaşlar. Şu anda bence en iyi ata zaten sahibiz. Mjoll.
Visitors like us are rare in this part of Skyrim.
Vadikent'ten değil misin?
I've been adventuring across Tamriel since I was a fresh-faced young woman barely able to swing a blade. My travels have taken me from High Rock to Valenwood, Elsweyr to Morrowind, and all points in between.
O zaman neden buradasın?
Many years ago, I lost my blade, Grimsever, within a Dwemer ruin. I took it as a sign that I was wasting my days in search of wealth. You and I are alike. We seek challenge and great fortune. But for me, that's where the similarities end. You see, Riften is my great beast to be slain, and my fortune comes from gratitude and trust.
Peki kılıcın Grimsever'a ne oldu? Ben bunu Grimsever diye okumuştum bir önceki bölümde galiba. <laughs> Yarım çevirdiler zannettim. Grimsever'mış.
It was lost years ago in a Dwemer ruin. Without it, I feel almost as defenseless as a newborn. I don't think I'll ever be able to find a replacement.
Senin için onu bulabilirim demeden önce Grimsever'ın özelliklerine bakalım. 15 puan Frost ve Health. Health ve Stamina. Canına ve kuvvetine buz hasarı veriyormuş. Bu kristal kılıç herhalde.
Safe travels. Need something?
Hop.
It was lost years.
Bunları dinledik.
Without it, I feel almost as defenseless as a newborn.
Geçelim. Senin için onu bulabilirim.
I couldn't ask you to undertake such a treacherous journey. It would be a fool's errand. But I see that spark in your eye, and I know better than to warn you away.
Peki zaten bulduysak?
Grimsever rests within the Dwemer ruin of Mzinchaleft. Tread carefully, friend. Those same ruins almost took my life.
Burada görevleri daha iyi yapabilirlerdi aslında. Grimsever'ı hazır bulmuşken al bu mu demem lazımdı. Grimsever'ın yerini öğrendim mi? Şu anda envanterimizde.
Astonishing! To think you actually were able to reach it and yet return to tell the tale?
<laughs>
Rarely in my travels have I encountered those who possess skills equal to your own. I see I still have much to learn. If you'd permit me, I'd be honored to accompany you in your travels for a time.
Artık aslan parçası Mjoll'ü takipçimiz olarak alabiliyoruz yanımıza.
I see I still have much to learn. Lead on.
Bu kılıcı da teslim etmiş olduk.
Rare trinkets in the
Burada savuşturma. Olidor'un sezgisi, kitap bulacağız değil mi? Gidelim. Şu Calcelmo'ya bir tane ok verelim. Calcelmo.
Good to see Skyrim still has such fine people. You give an old man hope.
Patlayan buz cüce oku istemiştin.
You are? Very good. May I see it?
Tabii.
Excellent. Very good. This is exactly what I need to complete a series of studies I'm doing on Dwemer craftsmanship and magical resonance. I simply must have this. I'll pay you double what it's worth.
Yeterli değil. Gerekirse seni döve döve üzerindeki tüm altını alırım. Yeterince iyi değil ama yine de ben bunu alıyorum. Sen kendine yenisini bulursun. 30 altın teklif ediyor. Bence daha fazlasını da verebilirsin.
Well, I suppose important research is worth every coin. All right, you have yourself a deal. How's double and a half its value in trade?
Peki.
I'm glad we could come to an agreement.
8 altın kazançlıyız. <laughs> Kazıkladı beni. 37 altın verdi. 38 vereceğim dedi. 37 verdi.
What? Oh, goodbye.
Peki. Sen ne satıyorsun?
I have things, spells and incantations for those with the talent to cast them.
Satılık şeylerine bir bakalım.
Büyülü yayı varmış. Bunu bedavaya da alabiliyoruz aslında.
Yes, I have a lot of research to do.
Bu büyülü yay daha başlangıçta birinci seviyedeyken alıp hemen kullanmaya başlayabileceğiniz bir yay. Ama almak biraz tehlikeli. Hangi kaleydi? Miğfer yelinden gidiyorduk sanki. Kayın koruluğu burada mıydı? Burası mıydı? Dumanlı kaya. Şuralarda bir yerde olmalı. İfrit taşından bir deneyelim. Şurasıydı herhalde. Ejderha mı o? Neredesin? Ama artık ejderhalar da düşük seviye gelmeye başladı.
Avcı sırt çantası yaylar %10 veriyor. Bunu bizdekiyle değiştirelim. Maceracı kuvvet 20. Gerek yok buna. 304. Yine üstümüz çok ağır. Kemikler var. Kemikleri almadık mı? Aldık. Niye üstümde yok? Var. Ters bakıyormuşum. Bu arkadaşları birkaç sene önce keşfettim ilk kez arkadaşlar. Oyunu çıktığından beri oynuyorum. Böyle bir ortamı, böyle bir kampı keşfedeli daha 2-3 sene ancak oluyor.
Need something?
Bu arada bunların giysilerini almaya kalkışırsanız hemen size saldırmaya başlıyorlar. Şu anda çal olarak işaretli zaten, saldırmaları normal de tutup envantere almadan tutup başka bir yere kaldırmaya kalktığınızda da saldırıyorlar. Tabii bu unofficial patch ile gelmiş bir özellik olabilir. Normalde çal olarak işaretli olan nesneyi başka bir yere taşıdığınızda yanınızdaki NPC'ler buna kızmıyor. Amol Kalesi'ni bulduk arkadaşlar. Haritada tam yerine bir bakalım. Şurası Miğfer Yeli'nin güneybatısı. Burada normalde görünmezlik var mı? Üstümüzde. Kısa görünmezlik var, 20 saniyelik.
That's close enough.
Koştura koştura gidip çöküp şurada hemen içeriye girip girer girmez görünmezliği içersek bizi görmüyorlar. Yavaş yavaş <laughs> fark edildik. Neyse. Fark edilmeseydik siz bir çekilin ortadan. Bir dakika. Nasıl vuruyorsunuz siz öyle? Bu büyü alması birinci seviyedeyken çok tehlikeliydi ama hemen ölmememiz gerekiyordu. Ateşe direncimiz bu kadar düşük mü ya? Adamın seviyesi kaç? İlk önce şuna mı saldırsak? Şunu bir giyelim. Sen çok fena vuruyorsun. İlk önce seni bir alalım aşağıya. Seviyeleri de düşükmüş ya.
Burayı temizlemeye gerek yok arkadaşlar. Şu kovanın içinde büyü kitabı, büyülü yay var. Bunu hemen okuyup öğrenebiliriz. Bunu çıkarttığımızda da şöyle bakarsak bir tane Daedric yay çağırmış oluyoruz. Attığımız oklar da Daedric ok oluyor. Şu anda çağrı da Cem'e gizemli bağ, büyülü silahlar daha fazla hasar verir dediği için daha yüksek hasar veriyor. Oblivion bağı. Hasarımızı yükseltecek başka da bir şey yok galiba. Bir şu çifte büyüyü açarsak daha uzun süre etkili oluyor. Daha uzun sürüyor elimizdeki yay. Kubbe, kış tomarı. Bu büyüyü yapabilmek için normalde nerede? 120 saniye ücret 30. Niye 30? Çünkü önümüzde çağrı yeteneğini düşürenler var. %39 bu. %39 bu. Şimdi bakarsak ücret 137. Normalde 100 ile başlıyoruz. Birinci seviyedeyken bir şapka bulursak 20 ya da 25 veriyordu sanırım. Bir de miğfer yerinde cinayeti çözersek bir kolye elde ediyoruz. Cinayeti düzgün bir şekilde çözersek o kolye ile beraber bu yayı rahatlıkla kullanabiliyoruz. Hemen enough deyip kaçtı ya. Neredesin? <laughs> Arch Pyromancer 46. Bu da bizi birkaç topla öldürür muhtemelen. Okumuzda Oblivion bağı aktif olduğu için herhalde ok attıklarımız da bizden korkup kaçıyor hemen.
Bir savuşturucu saldırı. Son uyku. Günavı hangi göreve gitsek? Şuralarda bir ev vardı. Henüz açmadığımız. Nerede? Ziyafet daveti diye bir şey var mıydı? Ziyafet misafirleri. Burada mıymış? Kambuz mağarası. Düşmanlar yakınımızdayken seyahat edemeyiz peki. Bu görevi de yaptığımızda bir evimiz daha olacak. Ama süreye bakıyorum da bugünlük sonuna gelmişiz arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz, takip ettiğiniz için teşekkürler. Eğer hala abone olmadıysanız abone olup zili aktifleştirmeyi, eğer videoyu beğendiyseniz beğendim butonuna tıklayıp paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.